Ben müsaadenizle hemen vakit geçirmeden konuğumu almak istiyorum. Açılış konuşması için Sayın Aydın ERDEMİR. Aydın Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Recep Bey, hoş bulduk.
Başkanım, malum üzücü bir gün ama özellikle bu haftayı seçtik ki farkındalığımız artsın diye. Lojistiğin olmadığı hiçbir yer yok. Ben hep şunu söylüyorum, lojistik anne karnında başlar, teneşirde mola verir diye. Takdir edersiniz ki 6 Şubat depreminde bir kere daha gördük ki lojistik ne kadar önemli, organizasyon ne kadar önemli. Sınıfta kaldığımız birçok nokta olmuştur. Keşke dediğimiz birçok nokta olmuştur ama keşkelerden ders alarak bir sonraki olası bir depreme hazır olmamız gerekiyor. Bu farkındalığı oluşturmak adına da hem sürdürülebilirlik, lojistik, sürdürülebilirlik bir dünya adına hem de deprem haftasında bu farkındalığı oluşturmak adına 5 günlük bir kongre düzenledik. Çok teşekkür ediyorum. Sizler de bu ikinci günün açılış konuşmasını, gün başkanlığını yapacaksınız. Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Mikrofonu size bırakıyorum başkanım.
Çok teşekkür ederim Recep Bey. Ben de 6 Şubat ilk yılını yaşıyoruz. <clears throat> Yani birinci yılı itibariyle bugün yaralar sarıldı mı? Birçok konuda eksik kaldığımızı zaten siz de söylediniz. Bu bizim için önemli. Türkiye 99 depremini de yaşamıştı. O deprem bizim için çok öğretici olmuştu. Tabii 99 depremiyle beraber Türkiye'de depremin veya afet öncesinin neler yapılması gerektiği konusunda aslında bir tecrübe ve bir birikim oluşmuştu. Arama kurtarmadan işte afet planlarına, hatta bununla ilgili kurulan önemli bir çatı kurumu da oldu. Yani bugün AFAD diyoruz. Fakat tabii Şubat depreminde yine aynı organizasyon eksikliklerini bu konuda yaşadık. Bu da bizim için önemli bir deneyim. Umarım özellikle ben de bugün buna değinmek isterim. Hem yani şu anda yeniden bunu ifade etmekte bir sakınca görmüyorum. Yaklaşık 51 bine yakın yurttaşımızı kaybettik 6 Şubat depremlerinde. 11 ile yayılan bir çok büyük geniş bir alanda ve ekonomik açıdan da çok aktif olan illerimizde yaşadık bunu. Burada tabii 110 bine yakın da yurttaşımız yaralandı. Ekonomik olarak da yani bugün de basında yer almış 110 milyar dolara yakın bir ekonomik kaybımız da var. Ben konuyu limanlar açısından ifade edersem tabii İskenderun bölgesi de Türk limancılığı açısından Marmara'dan sonraki en önemli kümelenme alanımız ve çok hızlı büyüyen de bir alanımız. Burada limanlarımız da bunlar etkilendi ve hemen etkili zaten o konuyla ilgili hafızalarımızda yangın olan işte İskenderun limanımızda süren bir hafta süren yangınlar. Fakat arkasından da hemen yani depremin hemen arkasından çok yoğun bir şekilde yeniden faaliyetlerini başlayarak esas depremin yaralarının sarılmasında, yani afet lojistiğinde öne çok önemli şeyler yapan limanlarımızı da gördük. Biz aslında buradan şunu ifade etmek isterim. Türkiye şunu gösterdi. Yani Marmara depremine hazırlanırken, yani bugün bilim insanlarımızın ya da bu konuyla ilgili bütün önemli çalışmalar bize Marmara'da yakın bir zamanda 7'nin üzerinde bir deprem olabileceğini gösteriyor. Zaten süreçte bu. Yani bu topraklarda neredeyse, yani dünyada 13,5 milyon yıldır depremler devam ediyor. Bundan sonra da devam edecek. Yani ben de bir jeofizik mühendisi olarak yani bu alanda eğitim görmüş ama daha sonra kıyı yapıları mühendisliği üzerinden bu sektörde yer almış bir arkadaşınız olarak bunun ne kadar önemli olduğunu ifade edeyim. Şimdi bize bu şunu gösterdi. Eğer Marmara'yı düşünürsek 7 sınır il çevresinde o yine Marmara'yı kullanan 6-7 ili de düşündüğümüzde burada Türk ekonomisinin yüzde neredeyse 45'i 50'si oluyor. Nüfusun da nerede 3 vatandaştan biri bu bölgede yaşıyor ve bu bir Marmara depremi, bir İstanbul depremi değil. Bu bütün illeri etkileyecek bir deprem. Çünkü burada da gördük 11 ilimiz etkilendi ve ortaya çıkan ekonomik kayıp. Şimdi depremler bize şunu da gösterdi. Deniz yolunun önemini gösterdi aslında. Yani depremlerde yaşadığımız büyük depremlerde ki İskenderun depreminde biz ivme spektrumu açısından Türkiye'de mevcut, yani 2021 yılında yürürlüğe girmiş kıyı yapıları deprem yönetmeliğinin de tahminlerinin üzerinde ya da kabullerinin üzerinde deprem ivme spektrumlarını gördük. Bu açıdan dolayı bugün depremin nasıl hareket edeceğini veya depremin nasıl bir mekanizma içinde olacağı konusunda aşağı yukarı fikirlerimiz var. Demek ki buradaki en büyük şey aslında önceden hazırlık yapmak. Yani deprem yaşandıktan sonra bir afet hazırlığı değil. Zaten afet hazırlığı depremden önce depremin etkilerini minimuma indirme üzerine kurulu. Şimdi burada limanlar çok önemli. Yani siz de İskenderun'da gördük. Genelde havaalanları, karayolları, demiryolları önemli hasarlar alabiliyor. Hasarların giderilmesi uzun bir süreyi alabiliyor. Ama deniz yollarında liman yapıları biraz daha güçlü yapılar. Yani deprem yönetmelikleri açısından depremlerde bizim kabul ettiğimiz ya da en olumsuz gördüğümüz göçme hasarı pek fazla olmuyor. Bundan dolayı da kısa bir süre sonra yeniden limanlar var olan koşullarında depremin yaralarının sarılmasında hemen önemli birer lojistik üs olarak hizmete başlayabiliyor. Burada sadece biz limanlarımızı insan ya da araç, ekipman desteğinin verildiği ve tahliye edildiği yerler olarak görmeyelim. Çünkü limanlar aynı zamanda hele Marmara'yı düşünürsek çok geniş bir havzada karayolları bağlantılarının kesildiğini düşünürsek, havayolu, karayolu ve demiryolu bağlantılarının kesildiğini düşünürsek, bütünüyle deniz yoluyla bu yardımların ya da bu afetin yaralarının sarılmasının belli bir süre içerisinde rahatlatılabileceği, önemli şekilde yönetilebileceği bir yer kıyı bizim limanlarımız. Bu açıdan limanlar dediğim gibi birer lojistik merkez, depolama, dağıtım, lojistik merkezi olarak da görebiliriz. Tabii deniz yollarının tarihsel bir rolü de var. Bakın size bir örnek vereyim. Bu <laughs> örnek bizim için önemlidir. Çünkü deniz yollarından çok büyük bir afetin nasıl tahliye edilebildiğini gösteren bir örnek. Savaşlar da çok büyük bir afettir. Bak Fransa kıyılarında, yani Dunkirk dediğimiz bölgede Almanlar, yani Alman orduları 1940 Mayıs-Haziran aylarında Belçika'yı işgal ettikten sonra Fransa'ya doğru yürürken aslında orada Fransa kıyılarında 400 bine yakın müttefik askerleri toplanmıştır. Bunların çok büyük bir ağırlığı İngiliz askerleridir. İçinde Fransız, Belçikalı, Kanadalı birçok vardır. Fakat Almanların bu hem hava hem kara üstünlüğüyle Fransa'yı çok yakından işgal edilebileceği öngörüldüğü için bu 400 bin askerin hızlı bir şekilde Dunkirk sahillerinden tahliye edilmesi lazım. İşte tarihin görebildiği en büyük deniz yoluyla tahliye budur. Yani yaklaşık bunun içinde savaş gemilerinin de olduğu, özel yatların olduğu, gezi motorlarının olduğu, yani feribotların olduğu, daha doğrusu İngiltere'de amatör denizcilikle uğraşan bütün yurttaşların da katıldığı bir tahliye seferberliği başlar ve yaklaşık 850 deniz aracı 20 günlük süre boyunca, yani tam 26 Mayıs'ta 14 Haziran tarihleri arasında bu 400 bin askerin tahliyesine uğraşır. Ve burada tabii kayıplar da vardır. Yaklaşık 6 büyük destroyer, 230'a yakın deniz aracı, yani sivil insan, sivil deniz araçları da tahrip olur ama 338 bin asker tahliye edilir. Yani yaklaşık 68 bine yakın kayıp verilir ama 338 bin asker kurtarılır ve bu askerler İkinci Dünya Savaşı'nın kaderini belirleyen daha sonra olur. Yani burada deniz yoluyla yapılan bir tahliyenin ve nasıl önemli olduğunu gösteriyor bize. Biz bu depremde de gördük. Bakın bu depremde de İskenderun bölgesine yakın illerden sadece yani İstanbul veya başka bölgelerden büyük feribotlar, roro gemileri gelmedi. Bakın balıkçılarımız bile yani Mersin'de, Adana'nın başka ilçelerinde, Karataş gibi, Yumurtalık gibi, Mersin gibi bölgelerden de çok yoğun bir şekilde balıkçı motorlarımız da bu tahliye ve insani yardım operasyonlarına katıldı. Yani bu afetler bize deniz yolunda bütün, yani deniz yolunda bütün vatandaşlarımızın, yani özel yatlardan başka araçlara kadar sahip olan bütün vatandaşlarımız için de bir seferberlik hali ortaya çıkarıyor. Yani deniz yolu tutkunu olan, deniz yolunu bilen, denizi bilen bütün vatandaşlar sahip oldukları deniz araçlarıyla bu tahliyeye katılıyorlar. Tabii bunlar yaşanmasa çok daha iyi olur. İşte onun için dediğim gibi bizim daha önceden afetin yaşanması değil, afetin yaşanmasından önce afete hazırlığımızı, yani dirençli kentlerimizi, depreme dirençli limanlarımızı, depreme dirençli karayollarımızı, depreme dirençli hava yollarımızda başarıyor olmamız lazım. Ama biz şunu görüyoruz, yani bu anlamda bir Marmara depremi bekleniyor ise buradan çıkardığımız sonuçlar, yani 2099 depreminden sonra yaşanan İskenderun merkezli, yani Kahramanmaraş merkezli depremler de bize bu konudaki eksikliklerimizi söyledi. Hem kamusal hem sivil toplum olarak çok daha iyi organize olmalıyız ve birlikte çalışmalıyız. Zaten bu yaşadığımız son Kahramanmaraş depreminden sonra Türkiye'de lojistikle ilgili kara, hava, deniz, demiryolu lojistiğiyle ilgili bütün ilgili kurumlar bir araya geldik. Depremin ilk gününden itibaren elimizdeki imkanlarla bir organize olduk ve bu organizasyonla beraber bu imkanların nasıl planlanacağını, nasıl başarıyla yürütüleceği konusunda bir örnek bir program oluştu, bir örnek bir işbirliği oluştu. Bugün de bu çalışma devam ediyor. AFAD'la da görüşmeler devam ediyor. Umarım önümüzdeki dönemde, yani AFAD'da Türkiye'nin artık çok yetkin, kendi alanında çok birikimli bu kurumlarıyla, çünkü reel sektör bunlar aynı zamanda, bu kurumlarıyla <clears throat> çok daha işbirliği içerisinde ve herkesin görevinin ne olduğu bilinciyle ulusal bir mevzuatta da tanımlanmış şekilde bunları yaparız. Biz limanlar olarak çok dersler çıkardık. Çünkü şunu gördük, afet bölgesindeki limanın hemen faaliyete geçebilmesi, özellikle çok büyük hasar alan limanların faaliyete geçebilmesi belli bir süre alabiliyor. Çünkü limandaki yaşayan, limanda çalışan personelimiz de afetten etkilendiği için bu afette o personelden hemen verim almak, o personeli iş yerine beklemek imkansız. İnsani açıdan da imkansız. Kaybettiğimiz çok sayıda liman çalışan arkadaşımız da var bu bölgede. Onun için afetten etkilenmeyen bölgelerdeki limanlarımızdaki uzmanların veya o limanda ilgili ekipmanları kullanan yetkin personelin afet bölgelerinde hangi limanlara yardım edeceği, hangi bölgelere gideceği, yine limanın kendisine özgün acil müdahale ve arama kurtarma çalışmalarında yer alacağı konusunda Sayın Bakanlığımızla beraber de yani bunları yapmaya çalışıyoruz. Bu da bize bunu gösterecek. Yani biz buna eşleşme diyoruz. Bu da önemli. Yani Marmara depremine tabii ki İskenderun'un, Ege'nin limanlarından biz yetkin personel bekleyeceğiz. Onlar gelecek. Onlar bize yardım edecek. Yani eğer tabii burada söylediğim ağır hasara uğramış limanlar açısından söylüyorum. Zaten limanlarımızda çok büyük bir çok göçme hasarı beklemediğimiz için limanlarımızın önemli bir bölümünün de bu arada yine faaliyetlerine kendi imkanlarıyla ve bütün şartlarıyla beraber devam edeceğini düşünüyoruz. Şimdi Marmara açısından şöyle bir şey de söyleyeyim. Biz Marmara Türkiye'nin limancılıktaki en eski bölgesi. Yani 1950'li yıllardan beri burada limancılık yapılıyor. Tabii kamu limanları çok daha eski ama 70'li yıllardan sonra özel limanların da başlangıcıyla beraber bugün Marmara bölgesi toplam liman kapasitemizin neredeyse %40'ı, toplam elleşlenen ürünün de %38'i. Çok sayıda yeni limanımız var ama çok eski halen güçlendirme projelerinin yapılması gereken limanlarımız da var. Biz bu konuyu şöyle, bu ülke bir ülke meselesi. Yani bugün İskenderun'da, yani daha doğrusu 11 ilde 110 milyar dolardan bahsediyoruz. Bugün Marmara'da yaşayacağımız benzer bir etki gösteren bir depremde bunun çok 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 büyük olacağını, ülkenin çok büyük güç kaybedeceğini görebiliriz. Hem insan hem muazzam bir yetişmiş insan gücümüzü hem de muazzam bir üretim ve gelişme gücümüzü kaybedebiliriz. Yani bunun için Marmara'da bizim bakanlığa da önerimiz özellikle Marmara bölgesi ve bütün bölgelerimiz, yani Türkiye limanlarının neredeyse %90'a yakını, 90-95'e yakını deprem bölgelerinde. Yani Aliağa'yı düşündüğümüzde ki buralar bizim Türkiye'nin liman kümelenme alanları, yani İskenderun, Aliağa ve Marmara'yı düşündüğümüzde kapasitemizin neredeyse %90'ı burada. Yani bunu da öngördüğümüz için bir kere limanların depreme dayanıklı ve depreme hazır limanlar açısından bakanlığımızın mutlaka limanlarla ilgili Altyapı Yatırımları Genel Müdürlüğümüzün bir süreç hazırlaması, bir mevzuat dahilinde önce limanların tahkiklerinin yapılması, 2021'de devreye giren deprem yönetmeliğimize ki çok önemli ve değerli bir yönetmeliktir. Yani bu alanda çalışan biri olarak da söyleyeyim, hakikaten de küresel ölçekte çok önemli bir yönetmeliktir. Bu yönetmeliğe uygun yeniden tahkik edilmesi, güçlendirme projelerinin yapılması, yatırımlar için süreçlerin hızlandırılması, tabii her şeyden öte bunu ülke için yapıyorsak Kullanım sürelerinin de bunları yapabilmesinin önünü açması için de uzatılması gerekir. Yani bu bir kamu görevi, bu bir ülke menfaati. Bu açıdan dolayı bunu çok önemsiyorum. Yani burada bir ticari beklenti süreyle limanın güçlendirilmesi ve limanın depreme dayanıklı olmasını hiç ilişkilendirmemek lazım. Bu bir ticari süreç dışında bir zaruriyet. Yani ülkenin kaynaklarımızın, insanımızın korunması ve yaralarımızın çok kısa sürede sarılabilmesi açısından deniz yollarımızın ve limanlarımızın önemi açısından da bunun yapılması lazım. Bunun çok hızlandırılması, yapılması ve bizzat teşvik edilmesi gerekir ki Türkiye'de biz beklediğimiz Marmara depreminden çok büyük yaralar almadan çıkabilelim diye düşünüyorum Recep Bey.
Aydın Başkanım, çok teşekkür ediyorum. Size ayrılan süremiz doldu. Diğer konuklarımıza da bir haksızlık olmaması adına ben verdiğiniz bilgilerden dolayı sonsuz teşekkürler ediyorum.
Tabii.
Ama limanların olası bir Marmara depremi için mutlaka çok konuşulması ve özellikle limanların Türkiye'nin liman ülkesi olduğu bir dünyada limanları acilen ön çalışmalar yaparak hazır hale getirmemiz gerektiğini hep birlikte biliyoruz. Hep şunu söyledik, limanları eğer doğru bir şekilde kullansaydık belki olası, yani var olan şu an 6 Şubat'ta yaşadığımız depremde tahribatımız, sonradan yaşanan tahribatımız bu kadar büyük olmazdı diye herkesin ortak kararı. Biz ilerleyen zamanlarda, siz zaten sürekli sağ olun Loji TV'ye çıkıyorsunuz. İlerleyen zamanda mutlaka bu konuyu bir kere daha limanların sizin haricinizde diğer dostların da katılımıyla mutlaka gündeme getirelim diyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız başkanım.
Ben teşekkür ederim. Tekrar bu vesileyle 6 Şubat depremlerinde kaybettiğimiz bütün canlarımız için ve onların yakınları için başsağlığı diliyorum. Yaralılarımız halen var. Depremde çok önemli zarar gören insanlarımız var. Halen söyleniyor 100 binden fazla insanımız konteynerlarda yaşıyor. Yani o koşulları da bilelim, biraz empati yapalım. Yani orada halen hayat öyle bir önceki gibi değil. Halen yani biz de oralarda olduğumuz için, İskenderun'da bir liman yöneticisi olduğum için, oralarda yaşanan süreçleri çok iyi bildiğim için, onun için yeniden bütün ruhumuzla, bütün şeyimizle onlarla dayanışma içinde olduğumuzu burada tekrar ifade edeyim Recep Bey.
Çok teşekkür ederim başkanım. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Sağ olun.